Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün Serdar'la birlikte Tuğçe ve Fırat'a çok güzel bir şaka hazırladık. <laughs> Elimizde içleri boşaltılmış torpiller var.
Bir torpil.
Aslında bu torpil değil, bu artık kalem kapağı.
Evet, bu kalem kapağı bantla sarıp torpil süsü verdik. Bir de fitil taktık.
Evet, bu fikri bize yorumlardan bir arkadaşımız vermiş.
Evet ya.
Serdar gördü. Hep böyle cin fikirleri gerçekten ihtiyacımız var diyebiliriz.
Evet.
Birazdan çekime girecek Fırat ve Tuğçe bizim toplantı odasında camlı.
Kötü espri videosu için girecekler.
Evet, kötü espri videosu çekecekler. Sen de bu torpilleri yakacaksın.
Onları
İçi boş torpili ve
aynen masanın üzerine atacağım ve kapıyı tutacağım. Bakalım.
bakalım ne kadar korkacaklar. O zaman hemen görelim.
Rıdvan Rıddu.
Hadi bakalım atalım bir tane hızlı.
Tamam. Tuğçe, Rıdvan'ın büyüğüne ne denir?
Hı. Bilmem.
Mümüm. Bir aşağı.
Bir dakika, böyle değil bu ya. Bir dakika, tam bakalım şeyine. Bak, Rıdvan'ın büyüğüne ne denir? Bak, Rıdvan'ın...
Git. Ya ben biliyorum geri zekalı belli etti şaka yapacağım diye. Tamam mı? Git. Şaka mı yapacağız abi dedim birine.
Allah kahretsin ya.
Suratından yani anlamıştım ya. Bravo. Rütlerin büyüğüne ne denir? Rüttü.
Var ya, hakikaten kahretsin.
Bravo. Bravo.
Bravo, çok iyi atlattınız. Ben kapıyı camı kırarsın.
Hayır.
<laughs> Hayır, direkt aşağıya attım kendimi size gelmesin diye.
Aa, yere mi yattın işte ya?
Ben Tuğçe'nin yanına sığındım. Bravo Melih'ciğim.
Evet arkadaşlar, bir şakamızın daha sonuna geldik. Çok fazla korkmanız bu arada.
Ha?
Hakikaten korkmadınız ha.
Çok fazla korkmanız. Beklediğim korku yoktu yani.
Ya evet yani şey yani herhalde dedim patlatmazlar.
Çığlığım için kusura bakmayın. Otur otur.
Yani hani şakada kalır yani patlatmazlar diye düşündüm.
Ha, patlatmadı. Bak bu da sağlam olanlardan bu arada.
E tabii.
Evet. Evet.
E tabii bu kadarcık alana patlat yani tabii.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir şakanın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.